Evet arkadaşlar, bugün Hyundai Accent aracımızla devreye atacağız. Aracımızdaki radarı çalıştırdık. Herhangi bir suçlu görmesi durumunda devreye girecek.
My God, you'll never guess what Phil said.
Biz de ceza yazmaya başlayacağız.
Don't just have the dream, live it.
Lan.
Nice car.
Evet, hemen bir aracımızı gördük. Peşine düşelim. Bu spor araba. Oğlum öyle durulur mu aniden? Sen değil. Evet dostum.
Nice ride. That's gotta be a limited edition.
Bir iner misin arabadan? Evet, sen gel şöyle.
Get out the way and die!
Pardon. Gel şöyle bir. Evet, bir ehliyetini verir misin canım?
Thank you.
Evet, şimdi şu arkadaşı bir sorgulatalım. Aha, ehliyeti süresi dolmuş. Bir aracı da sorgulatalım.
Target vehicle license plate 01 Paul Zebra King 253.
Evet, lisansımız bitmiş. Şimdi
A traffic felony.
arabayı bir arayalım.
Approach with caution.
Bakalım arabada herhangi bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Evet. Bir seni arayalım.
Yo, what's up?
<clears throat> Pat down neredesin?
Oh, hello.
Heh, burada. Dön bakayım.
No, I was just gonna get lunch at Limey's. I'm doing a cleanse.
Tamam, üstünden bir şey çıkmadı. Sana bir de alkol testi yapalım.
Üfle bakayım. Üfle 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 üfle.
Thank you.
Tamam, bir şey çıkmadı. Şimdi tabletimizi çıkaralım. Sana işlem yapacağız dostum. Michaela Manders. Evet, şimdi sana ehliyetin süresi bitmiş. Oradan ehliyetsiz araç kullanmak. Sürücü belgesi geçerlilik tarihi bitmiş. Tamam. Sana bunlardan işlem yapacağız şimdi. Gönderdik. Evet, mahkeme kararlarına gelelim. Sonuçları ortaya çıkar. 1104. 1104 dolar. Şimdi bileti vereyim eline. Al yavrum. Ama sen bu araçla gidemezsin şimdi. Ehliyetin yok. Sana bir taksi çağıralım. Evet. Bu arkadaşın taksi. Evet. Aracı da çektirelim. Evet. Bir çekici gönderelim buraya.
Flatbed.
Çekici gönderelim.
Assistance required in Rockford Hills.
Evet. Çekicimiz geliyor. Nerede? Ha, taksimiz geldi. Çekicimiz buradan geliyor.
Tele audition!
Taksi geldi. Hadi. Git. Bak taksi seni bekliyor. Yürü. Koş. Çekicimiz de geldi. Tamamdır. Evet. Evet. Şöyle devam edelim.
Seriously.
Evet. Önümüzdeki araç. Çek kenara. Evet. Bu aracın muayenesi yokmuş.
Jesus! You're totally following me!
Ablacığım, bir ehliyetini verir misin?
Kiflom. Thank you.
Alkol kokusu geliyormuş ablamızdan ayrıca.
Wrong day, asshole!
İn bakayım arabadan. İn aşağı.
Hands in the air!
Lan. Şşt. Bak bana öyle şeyler yapma, tutuklarım seni. Aha, gözlerinden evet belli zaten alkol var sende. Bir sorgulatalım şu hanımefendiyi. Julia Rodriguez. İsmi güzelmiş. Aracı da bir sorgulatalım.
Target vehicle license plate 86 King Adam Robert 512.
Aha, sigortası yok, muayenesi yok. Bilinmez bir sahip.
A traffic violation.
Evet, şimdi bir o zaman bir önce bir seni arayalım.
Approach with caution.
Here in public? No way.
Tamam. Terörist maskesini ne yapıyorsun kız? Şuraya gel bakayım.
You're a naughty corner.
Hı, dur şurada. Aracı da bir arayacağız. Bir aracını da arayalım seni.
Yeah, I work with Scott Stevens. Run
Ondan sonra seni bir alkol muayenesi yapacağız.
day and night.
Araçtan bir şey çıkmadı. Hadi şanslısın.
He's okay, I guess.
Brief Analyzer. Evet. Üfle bakayım. Üfle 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 üfle. Tamam. Yeterli. Evet. Sonuçlarımıza bakalım. Biraz geçmişsin. 0.8'i 0.4 geçmişsin. 0.12. O zaman sana alkollü araç kullanmaktan da ceza işlem uygulayacağız. Şöyle bir tabletimizi çıkaralım. Şimdi sen bayağı bir ceza yiyeceksin yalnız Julia abla. Şimdi belge cezaları. Evet, muayene tarihi bitmiş. Sigortasız. Sigortasız araç kullanmak. Muayenesiz araç kullanmak. Ehliyetsiz. Ehliyeti var. Evet, muayene sigorta. Tamamdır. Ondan sonra alkollü araç kullanmak. Hı. Tamam. Şimdi bunları gönderelim. Evet. Hemen kararımıza bakalım. Toplam 3612 dolar ceza yedin abla. Şimdi tamam. Başka yazmıyoruz sana. Evet. Şöyle cezanı verelim. Al bakayım şunu. Seni yalnız böyle gönderemeyiz. Sana bir önce bir aracını çektirelim.
Flatbed, assistance required in Rockford Hills.
Aracı alalım. Çekici gönderin. Şimdi ablamız için de bir, senin için de bir Uber ne gönderelim? Ambulans gönderelim. Seni bir hastaneye götürsünler. Bir baksınlar, muayene etsinler.
Ambulance, assistance required in Rockford Hills.
Gözlerinde kayıklık var abla. Evet, çekicimiz geldi. Tamam. Ambulansımız da geliyor. Tamam, alın bunu. Evet, şöyle devam edelim. Bir sağa çek şöyle.
Oh, hello! We keep crossing paths.
Tamam tamam yeter. Tamam yeter lan. Evet, şimdi
Who do you think you are?
şöyle yapacağız. Şimdi herkes diyelim. İn bakayım araçtan.
Don't you move!
Fuck me in the ass!
<laughs> Oha. <laughs> Ne diyorsun oğlum? Burada olmaz o iş. Evet, bir ehliyetini ver bakayım.
Kiflom.
Aha, ehliyetsiz araç kullanmak. O zaman kimliğini ver.
Kiflom. Thank you.
Evet, Frank. Frank Archie. Bir sorgulatalım şu arkadaşı. Neyi var neyi yokmuş.
I'm not the one with the attitude. You're just not
Tamam, zaten onu biliyoruz. Lisansı yok. Bir aracı sorgulatalım.
Whoop-de-doo-dah. Team leader. Yeah,
Target vehicle license plate 03 Nora X-ray Union 777.
Tamam. Araçta bir şey yok. Dön bakayım.
A traffic violation.
Üstünü arayacağız.
Approach with caution.
Tamam. Sinyal bozucu. Aslında o da yasa dışı alet ama. Evet, bir arabayı da arayalım şöyle. Aracı da arayalım. Evet, burada da bir şey yok. Sana bir de bir muayene yapacağız.
Evet. Bir üfle bakayım şu alete. Üfle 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 üfle. Üfle.
Thank you.
Eyvallah. Bakayım. Tamam. Sen o zaman ehliyetsiz araç kullanmaktan cezai işlem uygulayacağız. Şimdi belge cezaları. Diyoruz ki ehliyetsiz araç kullanmak. Sürücü belgesi yok, bitmemiş. Başka? Tamam. Ehliyetsiz araç kullanmak. Evet. Gönderelim. Bakalım ceza neymiş Frank Bey. 675 dolar. Oğlum hiçbir şey değilmiş bu ya. Evet şimdi. Senin ehliyetin varsa senle salacağım arabayı. Ehliyetin var mı? Yok mu?
Kiflom.
<laughs> Ver bakayım bir
Thank you.
ehliyetini. Tamam. Ehliyeti varmış. 2023'te bitiyormuş. İyi, bravo. Tamam, sen gidebilirsin arabayla. Tamam. Sen götür aracı.
Go on, you idiot. Get out of here.
The hell?
Sen de arkadaşına uy diyecektim ama o seni bıraktı gitti. Hadi o zaman gidebilirsin.
You're not even worth it.
Hadi.
Oh, rob me again.
Hadi. Oğlum bak arkadaşını iyi tanı. Sattı gitti seni. Heh, çek bakayım. Tamam tamam.
Hello.
İn bakayım aşağıya.
Hands in the air, now!
Oğlum sen az önceki birader değil misin? Gel lan buraya. Ehliyetini ver bakayım.
Kiflom. Thank you.
Hı. Bir sorgulayalım şu arkadaşı. Aha, arama emri varmış. Tamam, sen ayvayı yedin.
Target vehicle license plate 48 Zebra Boy Edward 478.
Aracı sorgulayalım. Aha, sigortası bitmiş. Tamam. Başka bir de senin bir muayene yapalım.
A traffic violation.
Sigortan da bitmiş senin.
Approach with caution.
Tamam, dikkatli yaklaşın diyor. Tamam. Üfle bakayım. Üfle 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 üfle.
Thank you.
Tamam iyi hadi o çıkmadı. Şimdi sana evet işlem yapacağız. Sen yok, sen değil. Lars pardon. Heh, tamam. Neymiş? Silah taşıma belgesi bulundurmamadan tutuklama emri varmış. Tamam, önce biz cezanı yazalım da. Evet, sigortasız araç kullanmak. Sigortasız trafiğe çıkmak. Gönder. Heh, şimdi senin bir de tutuklama emrin vardı zaten. Bakalım bunlardan ne kadar almışsın. 1472 dolar. Şimdi seni tutuklayacağız birader. Hiç kusura bakma. Dön bakayım.
You're mine now.
Dön arkana. Toplam 2000 dolar. Evet. Bir araç çağıralım.
Assistance required in Little Seoul.
Arkadaş alması için. Evet, bir de bir çekici çağıralım. Çekici gönderelim.
Flatbed. Assistance required in Little Seoul.
Evet, plakası 48. Ne lan bu, Muğla mı? ZBE 478. Geç sen dayı geç. Evet, şimdi seni gelip alırlar. Polis aracı yanlış yola girdi. Oğlum sen nereye girdin?
Hello.
Hello. Gel. Tamam, ablamız geldi. Tamam. Al bunu abla.
What an ass.
Tamam, ben gidiyorum.